Teşekkür ederim.
Üstadım, teşekkür ediyorsunuz çünkü kibar bir insansınız. Bu zamana kadar, şu ana kadar alkışın yükünü siz taşımışsınız. Çok net bir şekilde anladık. Buna çünkü alkış denmez. Hani bilardoda filan alkış problem yaratıyor diye böyle yaparlar ya. O anda bile daha yüksek ses çıkıyor.
Ya da ıstaka.
Lütfen bir kuvvetlisini duyalım. Erdinç Beyciğim, bütün karizmanızla geldiniz. Bu hadiseyi değiştireceksiniz. dokuz binin üzerine çıkartır mıyız?
İnşallah.
Neden olmasın?
Neden olmasın?
Biraz da kendinizi siz anlatın. Öyle başlayalım Erdinç Bey.
İsmim Erdinç Çetinçelik, elli iki yaşındayım. İstanbulluyum. E, mühendislik yaptım ama bu mesleği e, icra etmedim. Onun üzerine uluslararası marketing okudum.
Hı hı.
Biraz e, dünyaya açılmak istedim. E, çeşitli çok uluslu firmalarda çalıştım. Türkiye dışında çalıştım. En son bir senemi Kıbrıs'ta geçirdim. E, sizin programınızı maalesef seyredemedim o dönemde. E, ama e, şimdi Türkiye'ye döndüm. E, ve çok uluslu e, firmaların uluslararası kozmetik iş geliştirme danışmanlığını yapıyorum. Bir yandan da süper gıdalar e-ticareti yapıyorum.
Hı hı.
Bir yandan da bir sektörel derginin genel yayın yönetmenliğini yapıyorum.
Kolay gelsin.
Onu gönülden yapıyorum.
Hocam enerjinize hayran kaldık. Vallahi öyle.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Bugün bu kadar işin arasında bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. İnşallah güzel bir hatıra bırakacağız.
Ben e, eşime buradan selamlar göndermek istiyorum. Sizi çok sevdiği için Doktor Berna Hanım'a e, ve çocuklarıma da selam göndermek istiyorum.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Ben de müsaade ederseniz o selamlara katılıyorum. İnşallah hepsini gururlandıracak bir sonuç alacağız.
İnşallah.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Haydi geliyor. Şöyle bir soru. Normal sıcaklıklarda sıvı halde bulunan bir ağır metaldir ki akışkan gümüş de derler o yüzden efendim ona.
Civa.
Civa. dört yüz puan değerinde yerleşti yerine. Tek kelimedir, özbeöz Türkçedir. Şöyle sorulmuştur. Buyurun. Bir ürünün, malzemenin kullanımının ardından geriye kalan bölümü.
Posa.
Posa ya da hani posa belli şeyler için kullanılır ya efendim. Bu daha genel bir tabir. Mesela tıbbi bir malzeme düşünelim. Kullandık, o artık tıbbi atıktır.
Atık.
dört yüz puan.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Buyurun geliyor beş harfli cevaplar. Şöyle bir soru. Görüntü izlemeye yarayan yüzey ve aygıtların genel adı.
Ekran.
Ekran. Bir beş yüz puan daha. Buna azıcık dikkat edelim ne olur. Beş harfli bir kelime. Biraz aksıyor tek ayağı. Tam yerine oturmadı. Çünkü gülelim eğlenelim diye hazırladık bizim zıpır sorularda.
Tamam.
Görelim. Afacan minyon dedik. Şimdi minyonla yakın anlamlı gibi. Ama biraz daha samimi olmak lazım minyon yapıdaki kimselere bunu söylemek için. Nedir?
Zıpır.
Zıpır, iri yarı zıpırlar da var.
Hmm, bıdık gibi bir şey. Nereden yaklaşabilirim? Aklıma da gelmiyor ki. Bıdık gibi bir şey. Çocuklar için de kullanılır, boyu kısa kimseler için de kullanılır. Biraz da böyle afacanlık içeri, içeriyor. Hani böyle bir yaramazlık yapar o kısa boyuyla. Ulan seni Şam şeytanı, ulan seni bıdık.
<laughs>
Bıdık daha çok akıllı bıdıktır. Bu biraz afacan, bücür.
Bilemedim.
Tüh ya. Başka açıklaması olamaz Erdinç Bey.
Olamaz.
Şöyle diyeceğiz, kısmet değilmiş.
Değil mi?
Vallahi kısmet değilmiş. Ne yazık ki sekiz bin sekiz yüze kadar çıkarız da dokuz bine ulaşamayız. Bize bir alkış daha verir misiniz rica etsem? Buralarda olmasaydı daha iyi olurdu çünkü çok güzel başlangıçtı. Devamı da öyle gelir. Buyurun geliyor. Müspet efendim, bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı.
Olumlu.
Olumlu, tertemiz altı yüz puan. İşte İstanbul'la ilgili olan sorumuz, altı harfli bir cevabı arıyorsunuz. Diyor ki İspinozgillerden bir kuşun ismidir. İstanbul'daki bir semtin de adıdır. Acaba hangisiydi? İstanbul'daki bir semtin adı aynı zamanda İspinozgillerden bir kuşun adı. Atamız çok severmiş o semti. Bir de akla Galatasaray'ı getirir. Galatasaray Spor Kulübü'nü. Eskiden mesire yeriymiş, seçkin bir mekanmış. Şimdilerde de öyle.
Florya.
Florya. altı yüz puan değerinde. iki bin oldu kasamız. Biz de geçtik yedi harfli cevaplara. Sizi yarışmanın tam ortasına taşıyacak tek kelimeden oluşan yabancı kökenli bir cevap. Sorusu nasıl? Telefon hatlarının bağlı olduğu merkeze santral diyoruz.
Santral.
Her doğru cevabınızda böyle biraz boynumu büküyorum ama neden olduğunu siz anlıyorsunuz herhalde Erdinç Bey.
Hiç hiç sakın.
Buyurun gelsin efendim yeni soru. Burun boşlu, boşluğuna yakın olarak bulunan içi hava dolu kemik boşluklarının iltihaplanmasıyla yaşanan rahatsızlığın adı. Yine nokta noktam azdı.
Sinüzit.
Sinüzit yedi yüz puan değerinde. üç bin dört yüz kasa, sekiz harflidir, tek kelimedir, mastarla biter, sonu mek ya da maktır. Buyurun gelsin, şöyle sorulmuştur. Bir gereksinimi karşılayacak, giderecek şekilde kullanmak, idare etmek. Ben gelene kadar işte bunu idare et. Bunu tek kelime giderecek ihtiyacı, buyurun, ihtiyacı giderecek şekilde kullanmak.
Bir harf alayım.
Aslında az. Yani bana on tane lazımdı. Ben de sekiz tane var ama ne yapalım?
Yetinmek.
Yetinmek ya da bir harf değişik.
İhtiyacı giderecek şekilde kullanmak. Yetinmek değildir de o. Yani o ihtiyaca yetirmektir.
Yetirmek.
Gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Gayet güzel efendim. Kısa bir sorudur. Arapça kökenlisini soracağım. Türkçesini vereceğim. Eski dilde dedim. Fakat hala hazırda da kullanılıyor bu kelime. Arapça olanı. Buyurun. Eski dilde sözleşme.
Mukavele.
Mukavele sekiz yüz puan değerinde. Eski istiyorsanız işte düpedüz eski. Yine de eskimemiş ama kalıplaşmış bir tabir olduğu için hala hazırda da kullanılan bir tabir. Bir birleşik kelimedir. Sonuna olsun sözü gelir. Biz o olsun kelimesini sorunun içerisine koyduk. Biraz kafa karıştırıcı ama dur bakalım. Olsun sözüyle birlikte emeği, özveriyi memnuniyetle bağışlamayı anlatır efendim bu birleşik kelime. Nokta nokta olsun. Emeklerim sana nokta nokta olsun.
Helal hoş mu?
Memnun nedir?
Helal hoş.
Helali hoş olsun. Üç tanecik soru. Bir dakika kırk saniye gibi muhteşem bir süre. Vallahi sesimizi çıkartmadan cevaplayalım. Asaletimiz, suskunluğumuz olsun efendim. Buyurun. Akrabalık ilişkisi olan kişilerin akrabalık ilişkileri olmadan yakınlık kurdukları ahbap. İki kelime. Bir grup düşünelim. Bunların hepsinin birbiriyle akrabalık ilişkisi var. Hepsinin tanıdığı bir ahbabı var. Onlarla, onunla kan bağı yok. Akrabalık ilişkisi yok. Ona ne deriz? Annem, babam, ben, dayım, amcam hepimiz onu tanıyoruz ve seviyoruz. O bizim akrabamız değil ama aile dostumuz.
Aile dostu.
dokuz yüz puan değerinde altı bin yedi yüz yaptı kasayı. Şimdi efendim işte bu biraz naftalinli. Dur bir bakalım. Çok uzağa gitmedik ama şöyle soru verdik. Gökyüzünde oluşan yedi renkli kemer biçimindeki görüntünün biraz naftalinli ismi. Mesela alaim-i sema diyorlarmış. Hayır, o kadar naftalinli değil.
Harf alayım.
İkinci kelime aynı. Fark ettiğiniz üzere o bildiğimiz sekiz harflidir.
Bir harf daha alayım.
Gök olanı sekiz harflidir. Püh, geldiği yere bak harfin. Vicdansız gibi.
Sema kuşağı gibi bir şey mi acaba?
Hmm. Yok.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. Aile dostu kuşağı.
Hani dayım değil, halam değil ama
Bir harf daha alayım.
ah çıkmamış karşınıza bu tabir. Ben de bunu Erdinç Bey duymuştur muhtemelen diye kendimi rahatlatıyordum.
Kesinlikle bilmiyorum.
Eyvahlar olsun.
Bir harf daha alacağım.
Gök kuşağının diğer ismi neydi acaba?
Ebem kuşağı mı?
Nedir efendim? Biraz garip ama vallahi öyle, ebem kuşağı. Artık herhalde yedi renkli kuşak takan bir ebe mi vardı o zamanlar? Bilmiyorum nereden çıkmış, hikayesi nedir? Son sorunuz, son cevabınız kaldı elimizde. Biliyorsunuz efendim, cevabınız bir ikilemeden oluşuyor. Şöyle soruluyor. Bol bol, geniş geniş, rahatlıkla, iç açıcı bir biçimde. Şu camları aç da bir nokta nokta
Püfür püfür.
gibi bir şey. Şöyle, ya burası çok dar ya. Şöyle bir genişletsek şu balkonu aslında bir katsak odaya. Nasıl nasıl otururuz?
Ferah ferah.
Ferah ferah otururuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kısa bir hesap yapmak isterim müsaade ederseniz. Yaşadığınız tersliğe rağmen sekiz bin iki yüz puanla bitirdiniz. Bücür kazanacağımız beş yüz puanı kazandığımız beş yüz puanı aldı götürdü. Yani toplamda bin puana sebep oldu. Sonrasında yaşadığınız moral bozukluğunu bile hiç hesaba katmadan bu iş dokuz bin iki yüz puanla biterdi efendim.
Biterdi.
dokuz bin iki yüzlük bir alkış.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.